Merhaba sevgili yay burçları, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu videoları herhangi bir soru, niyet, olay, vaka için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler değişebilir. Bir de kısa bir duyurum olacak. 5-9 Temmuz arasında online olarak bir tarot atölyesi düzenleyeceğim. Eğer siz de katılmak isterseniz bu videonun açıklama bölümünde mail adresim var. Oradan bana yazarsanız ayrıntıların bilgisini verebilirim. Şimdi yaycım. Yay zor bir hafta ya. Değil mi? Sizin de kartlarınız çok yaşasın evet falan tadında çıkmamış. Şimdi bir tane de Dream Decoder alalım. Sex. Tamam, konu kesinlikle birliktelik yani. Tertemiz. Şimdiye gelelim. Arkadaşlarcığım. Şimdi bence uzun soluklu giden bir ilişkinizle alakalı ya da geçmişte kalan bir ilişkinizle alakalı mı acaba? Yani <clears throat> çok pardon. Bu ilişki nasıl bir ilişkiyse artık geçmişte kalsın, işte şimdi devam etsin ama çok geçmişten beri fark etmez. Önemli olan şu, bunun bir köklülüğü var ve bunun bir geçmişi var. Yani bunun ve zaten şöyle bir şey, sizin idrakiniz bu ilişkiyle alakalı sanki geçmişteki bir şeyle alakalı. Yani şöyle söyleyeyim. Justice kartı çıkmış. Adalet kartı ki adalet kartı bir türlü bana adalet gibi gelmiyor bu destede. Daha çok şey gibi yani gizde kalan tarafı bir şeyin madalyonun görünmeyen yüzünün ortaya çıkması. Şimdi ya geçmişteki bir ilişkiyle alakalı bir şeyi anladınız. Ne bileyim, nasıl olabilir bu? Ne olabilir bu? Sanırım bir ilişkinizin, mevcut bir ilişkinizin geçmişiyle, geçmişindeki atılmış olan bir adımla alakalı bir gerçeği anladınız. Madalyonun görünmeyen yüzü ortaya çıktı. Şey gibi. Şimdi biraz fazla dramatik ve saçma sapan olacak ama hani örnek verebilmek adına söylüyorum. Benim bir arkadaşım vardı. Onun annesi, işte annesiyle babasının arası öyle çok iyi değildi. Sonra biz bir gün onun annesiyle konuşurken ben öğrendim ki annesi aslında kadının arkadaşımın annesi aslında başka bir adama aşıkmış fakat kavga etmişler. Adam da gitmiş hemen başka biriyle nişan yapmış, yani çok eski zamanlardan bahsediyoruz. Ondan sonra Kadın da ona nispet olsun diye arkadaşımın babasıyla evlenmiş. Bu yüzden evlilikleri korkunçmuş. Hani aslında yani ben o kadın bana onu anlatınca onu anlamıştım. Burada bunun gibi bir şey var. Bu illa böyle kötücül bir şey keşfedeceksiniz anlamına gelmiyor. Gerçi keşfettiğiniz şey canınızı sıkıyor gözüküyor. Ayrı bir dava ama bence uzun soluklu süre gelen bir ilişki ya da bir ilişkiniz, sizin ilişkinizle alakalı en başlarında, çünkü burada bir başlarında var, bir araya gelme var. Neden bir araya geldiğiniz ya da aslında clean ne olduğu ve olayların nasıl buraya geldiğiyle alakalı en temeldeki bir şey anlıyorsunuz sanki. Ha, her şey aslında böyle başladı ve buraya geldi. Ve bu aslında zaten yani bilinen, yani bunu sanki anladığınız an, gördüğünüz an. A, bu arada belki bunu siz kendiniz idrak etmiyorsunuzdur da karşınızdaki insan size gelip bunu söylüyordur. Ya da bir şey size bunu gösteriyordur. Onu da belirteyim. Bunu anladığınız an sanki şunu farkına varıyorsunuz. Ben bunu hep biliyordum zaten. Yani içten içe ben bunu hep biliyordum ama bastırıyordum. Seven of Swords benim için hep psişemizin içinde bastırdığımız kaçak duygularımız, düşüncelerimizdir. Yüzleşmek istemediğimiz, kabul etmek istemediğimiz, gerçekliğini hani gerçekten böyle bilincimize gelmeyen, hani böyle bilip bastırmaktan bahsetmiyorum. Hani içimde bir huzursuzluk var ama neden bilemiyorum dediğimiz, sonra açığa çıktığı zaman ha aslında şu düşünceden, şu kaygıdan, ne bileyim şu korkudan, şundan dolayı mutsuzmuşum dediğimiz, o yüzleşmek istemediğimiz ama yüzleşince önce çok üzülüp sonra çok rahatladığımız duygularımız, düşüncelerimiz. Şimdi burada Five of Cups da yanında çıkmış. Dolayısıyla bir yas sürecine giriyorsunuz aslında. Yani size biraz bu gerçek, bu ilişkileriniz ya da o bir ilişkinizle alakalı keşfettiğiniz şey size biraz şey dedirtebilir. Her şey boşmuş. Her şey yalanmış yani. Geçen onca sene ya da geçen onca ay boşmuş yani, bir anlamı yokmuş aslında. Dedirtebilir. Ya çok öyle olduğunu düşünmüyorum. Bence biraz aşırı tepki ama gene de burada bir şey payı var. Yani yüzleşilen bir şey gerçeği var. Zannettiğiniz gibi değilmiş yani. Hani aslında onun altında çok çok daha başka bir şey varmış. Ve onun bir çarpıcı etkisi var sizin üzerinizde. O kesin. Biraz böyle bu yani çok acayip. Şimdi burada şu iki kartlar, şu dört kart mesela sizin kartınız ama inanılmaz bir kontrast var. Yani şimdi bir tarafınızda sanki şey diyor gibisiniz. Vay be, hani bunun altı bu kadar boş, bu bu kadar saçma sapan bir şey miymiş ya da her şey yalan mıymış vesaire. Yani bir yandan bir acı, bir üzülme ve bir ilişkiyi daha belki hayatınızdan çıkarma ya da çıkarma kararı alma ya da değerini ya da önemini artık düşürme. Yani o kadar da önemsememe aslında baktığınız zaman gibi bir şey var. Fakat öte taraftan bu sizi mutlu da ediyor. Bu sizi mutlu da ediyor ya. Yani çünkü Şu kart benim için her zaman denemekten ne çıkar kartıdır. Ben bu kartı her gördüğümde denemekten ne çıkar duyuyorum yani zihnimin içinde. Bu böyle zar atmak gibi. Hani hayatta zar attığımız şeyler vardır ya, özgür, rahat bir biçimde. Aman bir deneyeyim ne olacak ki falan diyebilecek rahatlıkta olduğumuz zamanlar. Bu kart benim için bunu temsil ediyor ve Knight of Cups olarak çıkıyorsunuz. Burada şöyle bir şey olabilir. Aslında siz de içten içe bir süredir o ilişkinin bitmesini ve aslında tekrar özgür ve rahat olmayı ya da tekrar şansınızı, yani tekrar şansınızı denemek konusunda şeysiniz de bir yandan. Çok açık ve çok hazır da gözüküyorsunuz. Dolayısıyla şöyle bir şey olabilir. Zaten o kadar iyi olmayan bir ilişki üzerine bir süredir düşünüyor olabilirsiniz mesela ve sonunda o ilişkinin nasıl başladığıyla alakalı çok önemli bir şey anlayıp hakikaten de bu ilişki aslında bir yerde boşmuş ya da yanlışmış ya da sıkıntılıymış neyse diyebilirsiniz. Bir dakika, çok zihnim dağıldı şu an. Çok tuhaf yani şey, enerji böyle çok tuhaf ve dalgalı ve birbiriyle çelişik, neredeyse biraz histerik duygular ve çıkışlar halinde gibisiniz. Şöyle söyleyeyim, iki yolun arasında deresinde gibisiniz. Yani bir yandan sanki geçmişteki bir ilişkiye bakıp ne kadar güzel, yani geçmişte kalmış bir olmasına gerek yok ilişkinin. Şu an devam ediyor olabilir. O ilişkinin geçmişine bakıp ne kadar güzeldi diyorsunuz. Fakat sanki o geçmişi kurcalarken aslında ne kadar da hani mesnetsiz bir zeminden başlamış bu ilişki. Yani o ilişkinin altını oyan bir bilgiyi sanki elde ediyorsunuz. Ne bileyim aslında hiç sevmemişim ya da hiç sevmemiş beni falan gibi yani. Hani bu sizi bir yandan üzüyor. Öte taraftan bu sizde bir ferahlık ya da bir yola çıkma, bir tekrar aslında başlama coşkusu da yaratıyor. Yani çünkü şimdi burada seks kartı çıktığı için en nihayetinde ben bunun ve burada bir Six of Cups olduğu için, zaten bir Knight of Cups da olduğu için ben bunun romantik bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Yani bu böyle o yüzden sanırım şey enerjisi var. Bir yanınız bir ilişkinin bitişiyle alakalı ağlıyor, zırlıyor belki yani şu an. Ne kadar boş şeyler üzerine. Yani bu sizi böyle gerçekten aşağı çekiyor. Yani kayıp enerjisi, yas yaratıyor sizde, üzüntü yaratıyor. Fakat sanki öbür bir tarafınız da tekrar ilişkilenmekle alakalı ya da tekrar denemekle alakalı, özgür olup tekrar yollara düşmekle alakalı bir coşku kazanıyor. Yani bir tarafınız da buna aslında seviniyor gibi. Dolayısıyla duygularınız böyle çok arada kalmış, ne yapacağınızı bilemiyor Daha doğrusu bir onu bir onu yapıyor gibisiniz. Yani sanki bir yükseliyorsunuz, bir çok düşüyorsunuz. Bir geçmişi düşünüp dertlenip işte böyle melankolik ağlıyorsunuz. Bir geleceği düşünüp heyecanlanıyorsunuz. Yani çok böyle git gel yapıyor gibisiniz. <laughs> Bence bu hafta karar vermeyin ya. <laughs> Bence bu haftayı bir geçirin yani. Epey şey çünkü karışık yani. Duygu durumunuz, yapınız epey karışık ve şu an çok itkisel gidiyor gözüküyor. O yüzden belki biraz bu süreçte işte şurada gerçekleşen, açığa çıkan gerçek madalyonun öteki yüzü neyse o. Buradaki yas ve bu açığa çıkan bilginin sindirilmesi, sonra yavaş yavaş belki biraz zaman vermenizde fayda var. Evet sevgili yaylar, yorumunuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.